Çocuklar bakın size ne göstereceğim. Doruk'un at'ı. Bakın nasıl gidiyor. <laughs> Çok komik değil mi? <laughs> Çok şeker gidiyor ya. Doruk oyuncakçıdan almış. Bakın çok güzel yürüyor. Zıp zıp yapıyor. Şu havasına basıyorsun. Burada bir hava var. Oradan kendinden atıyor. Hadi koş bakalım. At yarışı yapalım. Keşke bir tane daha olsaydı. <laughs> At yarışı yapardık. İki tane böyle yan yana koyup ama şu an bir tane aldık Dora'ya diye. Bir tane daha olsaydı at yarışı yapılabilirdi. Şöyle şöyle. Bir de bu hızlı gidiyor, görüyor musunuz? Bakın. Size bir şey göstereceğim bakın. <laughs> Sesi duyuyor musunuz? Çok komik değil mi ya? <laughs> Bakın. Şurası kırılmış mı? Ne olmuş buraya? İki farklı renkli. Açık yeşil bir de koyu yeşil. <laughs> Yüzüne bakar mısınız? İki farklı renkte. <laughs> Gözleri de var. Bir de hızlı koşturayım ben bunu. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Ne oldu? Takıldın mı sen? <laughs> İki tane olsa çok tatlı olurdu ya. Hadi hadi hadi. Oo düştü. <laughs> Hadi bakalım tekrar. 1, 2, 3. İlk aldığımda çok gülmüştüm. Bakın. Hop, hop, hop. <laughs> Dönsene bana doğru. Hadi gel biraz da bana doğru gel. 1, 2, 3. <laughs> Çok tatlı ya. Hadi tekrar 1, 2, 3. Hop, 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 hop. Takıldın mı sen? Ne oldu? Yavaşladın mı? Bir de şu tarafa doğru. Tekrar hadi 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 hadi. Çok komiksin sen ya. Çok eğlenceliymiş bu, biliyor musunuz? Oynaması da çok eğlenceli. Bakın tekrardan şuraya böyle havasına basıyorum, basıyorum, basıyorum. Yarış yapımı takıldı kalmasın. Çocuklar ben oynamaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.